Evet, dağlardan. Yani zaten burası yeşillik, dağ, deniz hepsi bir arada. Doğa resmen içinden fışkırır tarzda. Bereketli, bol. Şimdi biliyorsunuz Karadeniz, Anzer balı bunlar zaten çok kıymetli ama bir de yerel ürünleri reçele çevirmek. Yani reçeller var. Bize birkaç ürün gösterince ben çok merak ettim. Mesela çay reçeli, ısırgan reçeli, lahana reçeli, lahana, Kivi.
Kivi.
Kivi biliyorsun ben Fındıklıyım ve biliyorum. Onu tattım.
Sizin, evet, sizin.
Likapayı mutlaka tadacağım. Daha önce tattım ama bu dağlardan daha bir eyvah neredeyse döküyordum. Arada bir parçalıyorum böyle.
Evet.
Evet.
Dağda yaklaşık 2200 rakımdan toplanmış.
2200 rakım. Evet, şöyle alıyorum. Renkli seçelim. Evet, şöyle.
Baktığınız zaman şeyi de incedir yani meyvesi.
İçinde evet bu likapa.
Doğalı budur.
Evet. Tabii şimdi biraz daha büyüdü o.
O büyüdü ama o biraz yapayları da var.
<laughs>
Bu doğalıdır. En şeyi bu.
Vallahi hemen arkadan kameramanıma Esra'ya hem teşekkür ediyorum hem transfer ediyorum. Evet, bu belli. Başka bir kaşık alacağım. Şimdi ısırgan reçeli. Isırgan zaten yapı olarak çok faydalı bir ürün.
Elimizi yiyor, acaba dilimizi yiyecek mi?
Yiyecek mi?
Bir denemek lazım.
Yer mi? <laughs> Yemyeşil. Şöyle biraz içini de gösterelim. Şimdi bunu reçel haline getirmek için acısını aldınız mı bir şey?
Evet. Acısını aldık birazcık.
Heh.
Sırrı biraz bizde kalsın.
Arka fondan acayip tezahürat var. Yakacak diyor. Dilin yanacak şimdi diyor.
Bakalım.
Yanacak mı ya?
Ellerimiz yandı mı böyle 2 gün geçmiyor. Ama bakalım dili hanımefendinin. Ama bu Rizeli bunun dili yanmaz ya. Bakayım öyle arada.
Ya yalnız ısırgan tadı var. Reçel. Bu çok başarılı olmuş bence.
Bir de kanserin en büyük düşmanı ısırganı.
Düşmanı.
Farklı farklı deneyebilirsiniz yani.
Vallahi evet.
Şekerli, şekersiz istediğiniz türde deneyebilirsiniz.
Tabii bunda şeker kullanılmış mecburen.
Bir tık, bir tık o harman az.
Bir tık dediğiniz az mı yani? Aa.
Öyle çok yoğun değil yani.
Ama çok başarılı.
Homojenliğini alması için.
Esra'cığım mutlaka sen de denemelisin. Şimdi ne kaldı değişik?
İsterseniz lahanayı, Kara lahana.
Lahana. Alıyor mu?
Kara lahana,
Yani kara lahananın da reçeli olur mu dedim ben.
kara.